Düzce Belediyesi ve Emniyet Müdürlüğü şehir merkezi sorumluluk alanlarında denetimlerini sürdürüyor. Zabıta Müdürlüğü personelleri ile Trafik Şube Müdürlüğü ekiplerinin ortaklaşa düzenlediği denetimler kapsamında ticari taşımacılık yapan araçlara kış lastiği denetimi yapıldı. Her yıl bir Aralık bir Nisan tarihleri arasında ticari amaçlı kullanılan araçların kış lastiği kullanması zorunlu tutulurken Düzce'de konu üzerinde hassasiyetle duruluyor. Bu kapsamda şehir merkezinde yolculuk taşımacılığı yapan halk otobüslerine yönelik düzenlenen denetimler kapsamında altmış iki aracın lastikleri incelendi.
Lastiklerimiz. Tamam, şöyle ileri al. Gel gel gel, devam et, devam et. Gel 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 gel. Tamam, kal öyle. Abi tamam.